Drop it.
Merhaba Cool Game takipçileri, videosu sizlerle birlikte G T A San Andreas nasıl indirilir arkadaşlar onu göstereceğim. Arkadaşlar G T A San Andreas indirmek aslında sadece iki üç dakikalık iş. Arkadaşlar işte görüldüğü gibi ben indirdim. E, linkini falan atarım arkadaşlar. E, yani çok basit arkadaşlar. Hiç hatta yani sadece bir mouse'unuz olsun yeter. Bu G T A San Andreas'ı nasıl indirdim diye soracak. Hatta LOL Legends of Legends'i de oradan indirdim arkadaşlar. İnd, e, bunun bir sitesi var. İndir ve oyna arkadaşlar. Bu indir ve oynadı arkadaşlar. Burada G T A San Andreas var. G T A San Andreas burada oyunu indir var arkadaşlar. Hatta burada bir yerde indirildi yazar. Ya yazmıyormuş. Gerçekten arkadaşlar mükemmel bir oyun. E, hatta burada da şurada indirilmiş yazıyor. Çok güzel. Aynen. Bakın ben indirdim ama oynayabiliyor bilmiyorum. <laughs> Beyinsiz onlar. İşte ben açık açık göstereyim arkadaşlar istiyorsanız. E, açılıyor mu açılmıyor mu indirdim çünkü. İşte açıyorum arkadaşlar. İşte arkadaşlar bu kadar basit bu. Ee, tabii şu anda video çektiğimden şu resimler gibi bir şey çıkabilir arkadaşlar. Ee, görüldüğü gibi arkadaşlar bu kadar oyunu rahatlıkla çok seri bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun sadece bir şeyi bu kadar e, video çektiğimden dolayı da kasıyor. Değilsin arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bakın arkadaşlar. E, Cool Game H D'ye de abone olmayı unutmayın.